Ayet-i kerimede ne buyruluyor? Siz Müslüman oldunuz. Mümin olmak başka bir şeydir. Müslüman olmak başka bir şeydir. Mümin imana oturmuş kimse demektir. Müslüman Allah'ın emirlerine teslim olmuş kimse demektir. Allah bize bir şey buyurmuş. Namazı kılın, zekatı verin. Müslüman nedir? Müslüman, Allah bize namazı kılın, zekatı verin buyurmuş. Evet, biz namazı kılmak ve zekatı vermekle mesulüz. Biz Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olduk. Bu kabulümüzdür der. Müslüman bunu söyler. Bazen de ya işte gaflet çöktü, sabah namazına biraz geç kalktık, kaçırdık olur. Teslim olmuş emir ve yasağı ama arada da ne yapıyor? Bir kaçırıyor <laughs> gibi düşünün. Mümin kalbine iman oturmuş kimse böyle değildir. Tamam, onun için artık bitmiştir. Namaza durduğu